Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere spagetti yarnın pür koton ipliğiyle hazırladığım tığ işi yine çok güzel bir model tarifi paylaşacağım. Bakın yıldız örneği ama bunu böyle trabzanlarını uzatarak yapacağız. Yani böyle fıstıklar şeklinde değil de trabzanlı şekilde yıldız modelimizi hazırlayacağız. Çok güzel bir örnek. Bakın şöyle diğer tarafını da göstermek istiyorum. İki tarafta kullanılabilecek bir çalışma. Bunu nerelerde kullanabiliriz? Giysi çalışmalarında, yeleklerde, hırkalarda, özellikle yazlık bluzlar, süveterler, yelekler, hırkalar yapabilirsiniz. Çok güzel olacaktır. Bunun dışında şal yapımında, atkı yapımında, çanta yapımında, yine şapkalarda vesaire, yani aklımıza gelebilecek birçok yerde kullanabileceğimiz inanılmaz keyifli bir örnek. Ee, çok da hızlı ilerliyor. Böyle uzun uzun trabzanlarla hazırladığımız için bu modeli çok da çabuk bitiyor. Ee, ben çalışırken çok keyif aldım. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Detaylı tarifimize geçmeden önce sizlerden küçük de bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videoyu beğenir ve yorumlarınızı eksik etmezseniz gerçekten çok mutlu olurum. Tarifimize geçelim. Modelimizi sizlere tarif etmek için içeriği yüzde yüz pamuk olan spagetti yarnın pür koton ipliğini kullanacağım. Dokusu bu şekilde. Tığ numaram da iki nokta yetmiş beş milim olacak. Sizler kendi ipinizin inceliğine, kalınlığına göre, örmenizin sıkılığına, gevşekliğine göre kendi tığ numaranızı belirleyebilirsiniz. Burada işe ilk olarak zincirle başlangıç yapıyoruz. İlk zincirimizi kilit yaptıktan sonra mutlaka ördüğümüz ayardan şöyle bir tık gevşek olacak şekilde başlangıç zincirlerimizi çekiyoruz. Modelimizi ilk sırada kurduğumuz için zincir saymakla hiç vakit kaybetmeyeceğiz. İstediğimiz ölçüden yaklaşık bir beş on santim fazla fazla zincirlerimizi çekeceğiz. Artan zincir olursa keserek ya da sökerek çıkartabiliriz. Şimdi burada küçük bir örnek tarif edeceğim. Burada şöyle bir miktar zincir çekmek bizim için yeterli olsun. Şimdi yeteri kadar zincirimizi çektikten sonra tığımızın başına bir, iki, üç kez ipimizi doluyoruz. Sonrasında baştaki zincirden saymaya başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir bırakıp altıncı zincirin içerisine batıyoruz. İlmek çıkardık. Burada iki, dört, beş ilmeğimiz var. Doluyoruz ikisini birlikte, tekrar doladık ikisini birlikte, tekrar doladık ikisini birlikte, yine doluyoruz ikisini birlikte çekerek iki iki çekerek dörtlü trabzanımızı bu şekilde oluşturmuş olduk. Şimdi bu aşamada bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip bir, iki, üç kez tığımızın başına ipimizi doluyoruz. Şimdi bakın bu alt kısımda beş zinciri bıraktığımız nokta ve ilk trabzanın gövde noktasına batacağız. Bakın zincirin ön çizgisine.
Ve trabzanın, dörtlü trabzanın son kısmındaki bu gövdedeki çizgiye batıp bu noktadan ilmek çıkarıyoruz. Tekrar bakın beş ilmeğimiz var, doluyoruz. iki iki çekerek dörtlü trabzanımızı öreceğiz. Fakat son iki ilmeği tığda bırakacağız. Şimdi bu ilmeği burada bıraktık. Tekrar bir, iki, üç kez dolayarak bakın üç kez doladık. Şuradaki kısma batıyoruz. Bakın burada iki model görünüyor. Hemen şuradaki zincirin dip kısmına, yani aynı zincirin altıncı zincirin içerisine gelip buradan ilmek çıkarıyoruz. Bakın iki ilmeği beklettik. iki dört ilmek var, doluyoruz. İkisini birlikte, ikisini birlikte, ikisini birlikte örüp bu ilmeği bekletiyoruz. Şimdi üç ilmek oldu. Tekrar üç kez doluyoruz. iki, üç kez. Şimdi aynı boşluğa tekrar batıyoruz bakın. Aynı zincirin içerisine tekrar batıp ilmek çıkardık. Tekrar iki iki çekiyoruz. iki, iki, iki şeklinde üç kez çekip bakın son ilmeği tığda bekletiyoruz. Şimdi tekrar bir, iki, üç kez tığımızın başına doluyoruz. Şimdi buradaki zincirden saymaya başlıyoruz. Buradaki son ördüğümüz noktadan sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir bırakacağız. altıncı zincirin içerisine batacağız. Bakın altıncı zincirin şöyle iç kısmına batıyorum. İlmek çıkardım. Doluyorum. İkisini birlikte. Tekrar doladım. İkisini birlikte. Doluyorum. İkisini birlikte örüp burada tekrar bakın trabzan noktamızı ördük. Yani bir, iki, üç kere de çekmiş oluyoruz ve son ilmeği bekletiyoruz. Tekrar üç kez doluyoruz. iki, üç kez doladık. Aynı zincirin içerisine gelip tekrar aynı işlemi yapıyoruz. İlmek çıkardık, doluyoruz. iki, ikisini birlikte, ikisini birlikte çekip son ilmeği bekletiyoruz. Şimdi bu aşamada bakın burası önemli. bir, iki, üç tane böyle çift görünen trabzan nokta var ve iki, dört, altı ilmeğimiz var. Bu altı ilmeği doluyorum. Tek seferde topluyorum. Topladıktan sonra hemen şöyle bir zincirle bu noktayı kilit yapıyoruz. Bakın kilidimizi yaptık. Şimdi beş zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş ve üç kez dolayacağız. bir, iki, üç. Doladıktan sonra kilit zinciri yaptığımız boşluğa bakın ilmekleri topladığımız buradaki zincirli boşluğun içerisine batıp ilmek çıkarıyoruz. Şimdi tekrar iki, ikisini birlikte, ikisini birlikte çekip üç kez çekiyoruz ve ilmeği, son ilmeği tığda bekletiyoruz. Şimdi tekrar iki, üç kez doluyoruz ipimizi tığımıza ve geliyoruz. Bakın şuradaki en son ördüğümüz ayak noktasının dibine batıp buradaki zincirli noktaya batıyoruz ve ilmekleri iki iki üç kez çekiyoruz ve son ilmeği bekletiyoruz. Tekrar üç kez doluyoruz.
Bakın birinci ayağı oluşturduk. Hep iki iki oluşacak ayaklarımız. Aynı boşluğa gelip tekrar üç kez iki iki ilmeklerimizi çekiyoruz. iki iki çekip üç kez tamamladık. Son ilmek bekliyor. Tekrar bir, iki, üç kez ipimizi doladık. Şimdi zincir sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş zincir bırakıp altıncı zincirin içerisine batıyorum. altıncı zincire şöyle bakın. altıncı zincirime batıyorum. İlmek çıkardım. Tekrar üç kez çekeceğim. iki, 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 iki şeklinde. Bakın iki, dört, beş ilmeğim oldu. Tekrar üç kez doluyorum. Aynı zincire gelip tekrar iki, iki, üç kez çekiyorum. bir, iki, üç. Şimdi toplamda bakın ikişer ikişer üç grup bu şekilde e, trabzan ayaklarımız var ve iki, dört, altı tane ilmeğimiz var. Doluyoruz. altı ilmeğe ulaştığımız zaman bu altı ilmeği tek seferde topluyoruz. Örgü bundan sonra hep bu şekilde devam edecek. Bütün ilmekleri topladıktan sonra buraya kilit zinciri çekiyoruz. Bu zincirden sonra bakın buradaki yaptığımız üç ayağı hep aynı şekilde yaparak ilerleyeceğiz. Bir kez daha yapalım. bir, iki, üç, dört, beş zincir. üç kez doluyoruz. Kilit zincirin içerisine, toplama zincirin içerisine batıp hemen burada üç kez iki iki ilmeklerimizi çekiyoruz. Sonra iki kez, üç kez doluyoruz. Şimdi burada son ördüğümüz nokta, bakın ayak buydu. Bu noktaya batıyoruz zincir atlamadan. Hemen ikişer ikişer üç kez ilmeğimizi çektik. Birinci ayağı oluşturduk. Tekrar iki üç kez doluyup aynı boşluğa gelip yine üç kez iki iki ilmeklerimizi çekiyoruz. Bakın iki nokta oluştu. Şimdi yine üç kez tığımızın başına dolayarak hemen burada bir, iki, üç, dört, beş zinciri bırakıp altıncı zincirin şöyle içerisine batıyorum. Ve yine üç kez çektiğim iki iki ilmeklerimi tığımda biriktiriyorum. Yine üç kez doluyorum. Aynı zincire gelip yine iki, ikisini birlikte, ikisini birlikte. Bakın altı ilmeği bu şekilde elde etmiş olduk. Şimdi doluyorum. altı ilmeği tek seferde topluyorum. altı ilmeği tek seferde topladım. Bu aşamada eğer çok hızlı ördüğümü düşünüyorsanız videoyu yavaşlatabilir ya da tam tersi hızlandırarak da seyredebilirsiniz. Şimdi bakın bu üç ayağı oluşturduk. Bu modelimizin ilk sırası. Bunu hep bu şekilde devam ettirerek şimdi kilit zincirimizi çekeceğiz. Sonra beş zincir çekerek hep aynı işlemi yaparak sıra sonuna kadar devam etmiş olacağız. Ama şimdi burada e, modeli tarif etmek için bu kadar örnek benim için yeterli. Kilit zincirden sonra ne yapıyorum? bir, iki, üç, dört, beş zincirle yukarı çıkıp örgümü ters çeviriyorum. Ve yine bir, iki, üç hep bu şekilde ilerleyeceğiz. üç kez doluyorum. Hemen kilit zincirinin olduğu boşluğa gelip Bu boşluğa batıp hemen burada dörtlü trabzanımı örüyorum. İkisini birlikte, ikisini birlikte, ikisini birlikte, ikisini birlikte örüp zincir ve dörtlü trabzan noktayla buradaki ilk ayağı elde ediyorum. Şimdi bakın yukarı çıktık. Şimdi bunu yukarı çıkacağız ve ileri doğru gideceğiz. Burada ne yapıyoruz? Hemen beş zincir, bir, iki, üç, dört, beş. üç kez doluyoruz. beş zincirden sonra başlangıçta ne yapmıştık? Birebir aynısı aslında. Geliyorum zincirin ön tek kanadı, trabzanın gövdesindeki şu çizgi ön kanada batıp bu noktadan ilmek çıkarıyoruz ve üç kez iki iki ilmeklerimizi çekerek son iki ilmeği tığda bekletiyoruz. Sonra yine üç kez doluyoruz. Bakın ilk boşluğa yine geliyoruz, başladığımız boşluğa. Bu boşluğa batıp ilmek çıkarıp yine üç üç, yani üçlü olarak iki iki ilmeklerimizi çektik. üç kez doluyorum. Aynı boşluğa gelip ikisini birlikte, ikisini birlikte, ikisini birlikte örüyoruz. Bakın iki dört ilmek oldu. Tekrar yine üç kez tığımızın başına dolayarak. Şimdi bakın batacağımız nokta şöyle düşünelim. Başlangıçtaki işlemin birebir aynısı. Normalde beş zincir atlayıp altıncı zincire modelimizi kuruyorduk. Burada yaptığımız tek farklılık zincirleri saymayacağız artık. Bakın şuradaki kilit noktasına batacağız. Burada da hatırlayalım, zaten beş zincir çekmiştik. Buradaki bakın şu uzunluğa hiç dokunmadan sıradaki gelen modelin hemen toplama noktasına bakın buradaki tam orta göbeğe batıyorum. Ve bu noktaya da batıp ikişer ikişer ilmeklerimi üç kez de çekerek trabzan ayağımı oluşturuyorum. Bu birinci ayak. Şimdi ikinci ayağı oluşturacağız. üç kez dolayarak aynı boşluğa gelip ikişer ikişer çekerek üç kez de bunu tamamlamış oluyoruz. Baktığımızda yine iki, dört, altı ilmeğimiz var ve iki, dört, altı ayağımız var. Trabzan ayağımızı doluyoruz ve bunu şimdi tek seferde topladık. Ve hemen bir zincirle kilit yapıyoruz. Bakın dönüşler hep böyle olacak. Model oldukça kolay. Yani aslında tek sıradan oluşan bir model. Kilit yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip üç kez tığımıza dolayarak hemen ne yapıyorduk? Buradaki kilit zincirin içerisine batıyorduk önce. İlmeklerimizi ikişer ikişer üç defa da çekip bakın zincirle beraber iki ayak oluyor. üç kez doluyoruz. Hemen dibine batıyoruz. Bakın kullanmış olduğumuz boşluğu tekrar kullanacağız. Buradaki hemen dip kısma batıp iki, iki, iki şeklinde çekip üç kez doluyoruz. Tekrar üç kez çektiğimiz ikişerli ilmeklerimizi topladık. Bakın ikinci ayağımızı oluşturduk. Tekrar üç kez doluyoruz. Ne yaptık burada? iki, dört tane ayağımız var. Tekrar iki tane ayağımızı tamamlamak için buradaki beş zincirlik noktaya geçiyoruz. Hemen modelin orta göbek kısmına batıp burada yine ikisini birlikte, ikisini birlikte, ikisini birlikte çekip ilmeği üç seferde çekip son ilmeği bekletiyoruz. Tekrar üç kez dolayarak aynı boşluğa gelip İlmeklerimizi ikişer ikişer çekiyoruz. Şimdi yine iki, dört, altı ilmek oluştu. altı ilmeği tek seferde topluyoruz. Şimdi bu noktada kilit yaptık. Bu son modeli kuracağız. Bitişte ne yapıyoruz? Yine aynı bir, iki, üç, dört, beş, üç kez dolayarak hemen kilit zincirin içerisine batıp son iki ilmeği bekletiyoruz. Tekrar üç kez doluyoruz. Hemen şu dip kısma bakın. Buradaki boşluğumuza batıp iki trabzan ayağımızı da yine ikişer ikişer ilmeklerimizi çekerek üç seferde oluşturuyoruz. Tekrar üç kez doluyoruz. Bakın bitiş noktası oldukça belirgin. beş zinciri geçip buradaki göbek noktayı buluyoruz bakın. Son kısımda bu şekilde bitiş yapacağız. Bu noktayı da bulup yine üç seferde iki iki çektiğimiz ilmeklerimizi birebir aynı şekilde oluşturuyoruz. Hiçbir farklılık yok bakın. Çok çok keyifli bir örnek. Çok da kolay bir örnek. Yine iki dört altı ilmeği elde ettik. Doluyoruz. altı ilmeği tek seferde topladık. Kilidimizi yaptık. Bakın yıldız örneği burada rahatlıkla çıkmış oldu. Şimdi kilitten sonra ne yapıyorduk? Birebir aynı işlem. bir, beş zincir çekeceğiz. iki, üç, dört, beş zincir örgüyü ters çevirdik. Bakın. Şimdi yine aynı modele başlayacağız. Yani ikinci sırada yaptığımız işlemi birebir bu sırada da uygulayarak sürekli aynı sıra kendini tekrar ederek modeli oluşturmuş olacağız. Bakın bu renkle de gerçekten çok güzel oldu. Şöyle diğer örmüş olduğum modelde de göstermek istiyorum kenar kısımlarını. Belki e, takılanlar olursa şöyle ekran görüntüsü alırsanız eğer modeli çok rahatlıkla sizler de görmüş olacaksınızdır. Tarifimiz de bu şekildeydi. Umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.